Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cenneti alayı lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Bulutuna söyle, yas bağlamasın. Islanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış, boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit has oğlu hasmış. Yollarına gül ser, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Bir biri ayırdınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahane. Firdevs kapıların açsın ol hana. Sığamaz arslanım yedi cihana. Yeryüzü ona dar, şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası. Melekler kolunda teşrif fırkası. Huzura bekler ber, şehit geliyor. Mekanın cennet olsun.